Merhaba arkadaşlar mi ya? Bugün bu sesini duyduğum çünkü üzücü bir şey gelmiş mi ya? Üzücü bir telefonu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Dönmüş mü ya? Mi bu gelmiş mi ya? Minav. Ya. Yazılır Minav. Ya. Ya. Yapımı da inşallah şey yapımı yaşatmayan. Yani bak bir şey yendi. Ama bir şey bedava diyor. Ya da panayla yamayan bak Heh, beyaz spider gel. Var çekiliyor mu? Çekiliyor mu? Çekiliyor Yakında artık şöyle olmaya başlıyor Bak. Mesela diyelim. Şimdi. Böyle hani bize o kadar bir şey değil kazandığımızda krediye geldi ben maçları falan. O kredi zaman da mesela böyle karakterler açacağız. Ve 430 kredi toparında bu açılır. Gidiyor mu ya? Tabii, tabii. Evet mi ya? neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence

أفضل شيء، أفضل شيء، لكن أنا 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 أفضل شيء افضل شيء لكن انا افضل شيء لكن انا افضل شيء لكن انا Зогтой байна. Амбацла. Хачи билгэлээ хэвчээх тий. Ха. Хэрэгтэй юм. Ха ха ба. Evet ya? Arkadaşlar da mi ya? ya? Basit olsa, soyna... olsa, bir olsas oynasın. Basit bir olsas arkadaşlar bu ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz ya? Bakalım. Burası da 15'inciyiz mi ya? Aynen mi 15'inci?

geldiniz mi ya? Bak aldığım lan Gel <laughs> abla. Al şunu bulun. <olur>. Gözünü seveyim <laughs> artık şunu bulun <olur mu> be. <laughs> olur. Olur. Şu adam bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben de sonunda gildi <laughs> yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan lan be. Oğlum sadece bir kişi var ben çabuk bana at. Ha affedin. kadını ama ben yine atamadım. Sıyı ilk başta kazandı zaman ya merak etme işe ya? Evet mi ya? Gelme <laughs> lan. Ben evet, mi, off? mi off? ya? Gel, gelme ağlama benim peşime. Bir şey kalmıyor kalmıyor. Bir Sıfır sıfır dökebilirim. Sıfır sıfır. Hiç Son anda bak. Bu

Und noch mal 20 Minuten. Oh, fuck oh! off! Oh! Oh! Bu hiç olabilir. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil mi? Oh! Evet mi yavru? Düzgünç genç geldi miyav, yavru? gibi mi ya? Yeni bir şey gel şimdi. Ya bu ya? Yine düşer o mı rolcek Evet mi yavru? Düzgünç genç geldi miyav, yavru? gibi mi ya? Evet mi gibi Düzgünç ya. Şimdi babayım ya.